Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Bu araç kaç modeldi bu? iki bin. Yani iki bin model enjeksiyonlu bir araç pistole çevrilmiş. Motoru yeni yapmışlar. Yani gerçekten motoru yeni yapmışlar. Araba rolantide bir yani rolantide biraz gaz devri yüksek olduğu zaman bir gırıltı vardı. Hani ondan sonra gırıltıyı kesiyor, tekrar yapıyor. Yani yatak değil. Yeni yapılan bir motor, daha arabada iki bin üçünde değil ama motorda böyle bir ses var. Söktük, araştırdık, baktık. Buna kapatalım da şurada kralın markası görünmesin. Aynen. Yan sanayi krank takılmış. Yan sanayi krank takıldığından dolayı yani arka tarafını, gezinti tarafını şey yapmış. Yani devamlı kendi onu yemiş. Yedikten sonra ne oluyor burada? Yani krank yüke bindiği zaman oynama yapıyor. Oynama yaptığında geziyor. O zaman bir gırıltı ses çıkarıyor. Bir ayrıca de bu yan sanayi kranklarda getir abi. Bak bu kendi orijinal krankı. Bak orijinal krankı sonuna kadar diş. Yan sanayi krankta dişleri yarım olarak böyle bir kaç diş olarak biraz geriye bırakmış. Ondan ne oluyor? Bunu şu vaziyette durmuştu. Biz söktüğümüz zaman kasnakta bir ses vardı. Somunu da gevşetmişti. Kasnak böyle boşta kalıyordu.